Evet, şimdi Yasemin'in yeğenleri için aldığı bir kaşık sipariş hazırlıyoruz. Yeğenleri de Lara ve Mira. Şöyle ilk olarak iki tane sticker çıkmış. Hemen iki tane sticker koydum. Böyle. Şöyle alıyorum. Aldım. Sonra iki tane silgi galiba. Evet, silgi çıkmış. İki tane de silgi koydum. Böyle. Böyle koyalım. Şimdi bir tane balon çıkmış. Evet. Hemen aldım bir tane balon. Böyle. Sonra bir tane böyle törpü çıkmış. Hemen bir tane törpü koyuyorum. Koydum. Sonra şöyle bir tane kalem çıkmış. Bir tane kalem koyuyorum. Stitchli kalem çok güzel. Sonra iki tane böyle kalem süsü çıkmış. Hemen kalem süsü de koyuyorum. Şöyle pembe, mavi, unicornlu, güzel. Sonra bir tane çok güzel makyaj tokası çıkmış. Hemen bir tane koydum. Sonra bir tane kaşık çıkmış. Bir tane kaşık koydum. Bu kaşıklarla krem alıyorsunuz. Çok güzel. Sonra bir tane makyaj çantası çıkmış. Bir tane makyaj çantası koydum. Sonra şöyle iki tane minik poşet çıkmış. Yani bunlardan böyle çok güzel. Son olarak hediyelerimi de ekleyeceğim. Bu kitap araçlarını kendiniz boyuyorsunuz. Sonra bir tane de post-it ekledim. Ben ilave hediye ekledim. Sonradan içimden geldi. Şimdi fırfırlarımızı koyuyoruz. Paketledim. Böyle stickerlarımı yapıştırıyorum. Her zamanki kalpli stickerlar. Çok güzel. Görüşürüz. Lara ve Mira, görüşürüz.